Başlıyor. Hava atışı yapıldı. İlk hücum Fenerbahçe Beko'dan. De Colo'nun yokluğunda Kenan Sipahi maça ilk 5'te başladı. Melih Mahmutoğlu da yine geçen maçta olduğu gibi 5'te. Marko Guduric potaya gitti. Basket bir de faul. Guduric maçın ilk sayı Colo'nun yokluğunda Guduric ile Veseli'ni ekstrayı yaptı. Dışarıda Raymar Morgan isabeti bulamadı. Hücum reboundu Tony Taylor. Hücum reboundu üstü basket Tony Taylor'dan. O da karşılaşmayı 20 sayıyla tamamlamıştı. Jan Vesely orta mesafede bomboş kalınca isabeti buldu Vesely. DJ Kennedy'de. DJ Kennedy potaya gitti. DJ Kennedy'ye blok geldi Jan Vesely'den. Jan Vesely. Bugün O'Quinn'de kadroda ilk kez ING Basketbol Süper Ligi'nde playoff oynayacak. Raymar Morgan Mbaye'den aldığı topu Basketbol Şampiyonlar Ligi 8'li final maçı. Ardından çeyrek final serisinde 3 tane Telekom maçı. Bu arada Tony Taylor. Tony Taylor da maça çok iyi başladı. Danilo Barthel Kennedy ile birebir oynuyor. Danilo Barthel isabeti buldu Barthel. Guduric yarı sahayı çabuk geçti. Barthel'e verdi. Danilo Barthel. Potanın sağ tarafından gitti Barthel. Jan Vesely. Baskı var. Sekender topu kazandı. DJ Kennedy pasını verdi. Raymar Morgan. 9-9 Raymar Morgan. Semih birebir oynuyor. Barthel'den kurtuldu. İndirdi ama Tembaye köşeyi buldu. Metecan boş pozisyonda isabeti buldu. 12-9. Metecan Birsen girerdi. Metecan bu kez şut kullanmadı. Tarık'la birebir oynuyor. Metecan Birsen. Metecan sağına yöneldi. Sağ elle bıraktı. İsabet Bahçe Beko'da. Yunus Sonsırma oyuna dahil oldu Pınar Karşıyaka'da. Mbaye mola dönüşünde Mbaye'de dışarıdan 3'te 0. Fenerbahçe Beko, Alex Perez, Melih Mahmutoğlu. Melih isabeti buldu Fenerbahçe'nin de ilk dış şutu bu. Mbaye paralel gitti potaya. Metecan. Metecan önü bomboş kaldı, floater. Metecan Birsen 7 sayı. Fenerbahçe Beko oyuna girdikten sonra katkı vermeye devam ediyor. Alex Perez. Alex Perez, Melih Mahmutoğlu'ndan sonra o da kendi adına da oyuna girme hazırlığı yapıyor. Ama Mbaye önü boşaldı. Mbaye yine bir penetre üstü basket. Yine potaya giden bir 21-15. Birazdan Kyle O'Quinn oyuna girecek. Danilo Barthel. Fenerbahçe'nin şutörleri ısınmaya. Topu neredeyse kaybetmek üzereydi Tarık. Kyle O'Quinn 5 saniye var. Alır almaz isabeti buldu Kyle O'Quinn. O da ING isabeti buldu. 21-20. Tony Taylor. Tony Taylor yüksekten bıraktı. Basket faul. Tony Taylor. Fenerbahçe Beko'da Marko Guduric şu anda 2 faulde. Ama Mbaye alır almaz orta mesafede isabeti buluyor. Ama Mbaye durumu. Marko Guduric. Guduric, Marko Guduric potaya gitti. Yine basket faul. Yine Marko Guduric. Maç ING Basketbol Süper Ligi'nde oynadığı 12 maçta elde ettiği lig şampiyonluğunda büyük payı vardı Ali Muhammed'in.
Metecan. Kyle O'Quinn baskı yaptı Metecan. Dışarıda kaldı. Tepeden deniyor. İsabeti buldu Metecan Birsen. 10 sayı. Tarık sağına geldi. Alex Perez Tarık'ı buldu. Bomboş kaldı Tarık. 3 sayılık atışı isabeti değil. Rebound mücadelesi. Kyle O'Quinn titredi. Sezon içerisinde çok uzun süreler, uzun şanslar bulamadı Perez. Ali Muhammed nefis bir pas verdi Jan Vesely'ye. Fenerbahçe Pınar Karşıyaka üst üste 3 hücumdan boş döndü konuk takım. Ali Muhammed. Jan Vesely, Ali Muhammed boş pozisyonda. Ali Muhammed 3 sayılık basket. 7-0'lık seri Fenerbahçe Beko'dan. İlk sayılar Ali Muhammed'in. 30-30 potaya gitti, bitiremedi. Raymar Morgan. Tony Taylor. Tony Taylor dribbling üstü Tony Taylor. Pınar Karşıyaka yeniden önde. Danilo Bartel de oyuna dahil olan bir diğer isim. 83-79 kazanmıştı burada. Mbaye dışarı açıldı. 3 sayılık atışını kaçırdı. Raymar Morgan. Hücum reboundu üstü basket Raymar Morgan'da. İkincisinde indirdi DJ Kennedy'ye. Dışarı Sekendri ekstra. Tony Taylor fake'e cevap. Taylor potaya gitti. Tony Taylor çift hanede. Tony Taylor 11 sayı. DJ Kennedy, Amath Mbaye. Raymar Morgan'ı buldu. Raymar Morgan smaçladı. Fark 5'e çıkıyor. Mbaye yerde kaldı diğer pot altında. Kenan verdi pasını. Jan Vesely. Jan Vesely farkı 3'e 4 hücumunda Fenerbahçe Beko'nun. Jan Vesely böyle smaçladı. Fenerbahçe Beko. Melih Mahmutoğlu arkasında. Metecan birebiri kesmedi. Soluna döndü, pasını verdi. Sekendri. 3 sayılık atışı isabetli. Sekendri 41-35. Danilo Bartel. Sekendri arkasında bekliyor. Bartel 5 saniye var. Danilo Bartel. Danilo Bartel. İlk anda boşluk. Danilo Bartel Jan Vesely 5 ile başladı. Fenerbahçe Beko. Kenan Sipahi ilk şutunda isabeti buldu. Raymar Morgan 5 ile ikinci yarıya başladı. Sadece DJ Kennedy'nin yerine Metecan var. Raymar Morgan basket faulü çıkardı. İkinci yarıda çift taneye çıkıyor. Nando De Colo tam 20 sayı atmış, devreye girmişti. Şimdi De Colo'nun performans Fenerbahçe açısı. Kenan. Bartel. Guduric dışarıdan deniyor. Marko Guduric 3 sayılık basket. Altyan. Mbaye boş kaldı. Ahmet Mbaye karşılık veriyor Guduric'e. Bu kez karşıya Taylor. Sekendri. 3 sayılık atışı isabetli Sekendri'nin. İkinci üçlü Sekendri'nin. Bartel'e. Danilo Bartel. Mbaye'nin baskısı var. Bartel. Birebir oynuyor. Mbaye yerde kaldı. Kalk dedi Mehmet Keser Atar. Danilo Bartel de isabeti buldu. Taylor indirdi, nefis bir pas. Raymar Morgan. Fake sonrasında pozisyonu bitirdi Raymar. Tim Tony Taylor'ın yerine oyuna dahil oluyor.
Metecan baskı var. Jan Vesely çaldı. Jan Vesely smaçladı. 52 top çalma kaynaklı bir sayı. Bu kez Eners'ında. Metecan indirdi içeri. Raymar Morgan çok avantajlı yerde aldı, pozisyonu bitirdi. Raymar Morgan'dan 15 sayı. Şimdi Raymar Morgan Vesely arkasında, 4 saniye var. 3 saniye. Raymar Morgan el üstünden. Çok zor pozisyonu bitirdi Raymar Morgan. Fenerbahçe Beko hücumda Kyle O'Quinn ve Ali Muhammed oyuncular. Çok güzel pas Kyle O'Quinn'den Tarık Biberovic pozisyondan. Sekenri indirdi Metecan'a. Metecan Birsen orta mesafe kullandı. İsabeti buldu Metecan. O da bir süredir saha. Tony Taylor, Pınar Karşıyaka'nın tabii ki dolayısıyla ara ara maçın içerisinde durmadı Yunus. Alex Perez Tarık'ı buldu. Tarık Biberovic 3 sayılık atışı isabetli. Mola dönü Mbaye şuta gitmedi. Alex Perez karşısında Mbaye el üzerinden orta mesafe. Camdan yararlandı. Bir faul hakkı daha var. Da 2 sayıyla geride. Tony Taylor indirdi Semih'e. Semih Erden Kyle O'Quinn'e geçmek üzereyken bir temas. Semih Erden potaya gitti. Pozisyonu bitirdi. Tarık Biberovic çok büyük potansiyel. İkinci Sekenri. Sekenri yarı sahayı geçti. 3 saniye. Sekenri girdi içeri. Sekenri 3. çeyreği bitirdi. 64 el dışarıda. Metecan Birsen. Metecan Birsen potaya gitti. Yine bir 14 sayıya ulaştı. Tarık Biberovic dribling üstü. Metecan'ın üstünden hemen karşılık veriyor Tarık Biberovic. Semih Erden'den Tarık araya girdi. Tarık Biberovic. Tarık Biberovic 10 sayı. Tarık Biberovic müthiş bir ikinci yarı oynuyor. Tekrar Kyle O'Quinn. Metecan var arkasında. Kendisi kullandı. Kyle O'Quinn kaçırdı. Rebound mücadelesi basket. Jan Vesely'nin presi. Brown, Nando De Colo gibi iki Fenerbahçe'nin elini zorladı oyun içerisinde belli dönemlerde. Oynuyor. Yardım geldi Vesely'den. Pınar Karşıyaka hücumu devam ediyor. Metecan Birsen, Metecan Birsen. Yine bir üçlük Metecan Birsen. Alex Perez. Alex Perez attı havaya Jan Vesely. Jan Vesely smaçla tamamlıyor. Perez'in pasında fark. Sekendi indirdi Raymar Morgan'a. Raymar Morgan. Sekendi'nin pasında Raymar Morgan topu Vesely kazandı. Vesely pasını verdi Melih Mahmutoğlu. İsabeti bulamadı. Hücum reboundu. Danilo Barthel. 24 saniye süresinin dolduğu itirazları var. Siren çaldı ama top basket geçerli mi değil. Pozisyon bu. Fenerbahçe Beko hücumunda Danilo Barthel. Yine Mbaye birebir de Guduric karşısında. Amath Mbaye kendisi kullandı. İsabeti buldu. Zor şut ama Amath Mbaye o zor şuta gitti. Öyle oyun dışında.
Metecan'ın yaptığı çok kritik bir dakika oynanacak şimdi Ataşehir'de. Tony Taylor baskılar Perez'den. Raymar Morgan Mbaye'yi buldu sol köşe. Amath Mbaye 3 sayılık basketi buldu Mbaye. Kritik bir şutu soktu. Şimdi Melih Mahmutoğlu kaybetti. Hızlı hücum şansı. Raymar Morgan. Raymar Morgan 80-71 ikinci maçı Fenerbahçe Beko deplasmanında kazanıyor. Seride durum 1-1'e geldi. 80-71 Pınar Karşıyaka galip geliyor ve seride durumu 1-1'e getiriyor. 2 gün sonra.